Herkese selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modern Warfare ikiye. Amerikan kampanyada burada kalmıştık, Amerikan bölümünde. Evet, yaralıyız abi. Burayı indirecekler şimdi. He. Helikopterden düşmüştük, en son burada kaldık. Kaldığımız yerden devam. Ver hadi cephane ver. Ver ver. Vallahi kalabalıklar lan harbiden. Yalan yok.
Tracer, three rounds left.
Sıkacak buraya bu. Aha, beyaz ekran. Öteki tarafa mı gittik? Ne oldu lan? Ramirez öteki tarafa gitti arkadaşlar. Hadi uydu bir I S S kontrol konuşuyor. Houston kas kamera merandan görüntü.
Uh, they want you to look over towards Should be cresting the horizon about fifteen degrees east of the starboard P V rays.
Ana, uzaydayız lan. Türkiye'yi bulabilecek miyiz arkadaşlar? <laughs> Bulamayız buradan herhalde. Ha bak, roket geliyor bak. O Rusya'dan gönderdiler ya roketi arkadaşlar. Deniz altında bak geliyor.
Copy that, I S S. Video feed from Sat one is clear.
Roket geliyor geliyor, Amerika'ya vuracak.
Sat one, keep tracking the bogey. We're looking into it. Stand by.
Houston bugün uydu falan atılmayacaktı değil mi? Bak onlar da olayın farkında değiller.
I S S Houston, stand by. We may have a problem here.
Houston beklemede kal. Burada ufak bir sorun var galiba. Ufak sorun değil o, büyük sorun reisim. Houston I S S kontrol konuşuyor ha. Ha, patladı roket bak. Ha, etkisiyle biz de abi gittik. Astronotların astronotların gözünden baktık arkadaşlar bir de olaya. Bak. Hadi lan, güya onun etkisiyle mi kurtulduk? Allah razı olsun kardeş. Bu ne lan? Allah! Oğlum ne oluyor? Allah! Cehennem burası, cehennem beyler. Ruslar bizden çok daha kalabalık. Havadan ne alt ararsan yağıyor. Aynen öyle.
What the hell was that?
Bu da neydi? Burada kalın.
You going out there? Are you nuts?
Ne olacaktı? Gerizekalı. Bur- burada kalarak mı dünya şey Amerika'yı kurtaracağız?
Come on. We still have a war to fight.
Hadi gelin.
Here. Oh, man, it's quiet. Is your red dot working? Mine's out. Mine's down too.
Kızıl notka dedi, red dot arkadaşlar. Ha çalışmıyor harbiden lan.
Looks like optics are down.
Bakın. Şu tam ortada böyle red dot olur.
There's not even a street light for miles.
Ha biri ölmüş burada.
Wow. Check it out, man.
Damn it. All right.
Öteki tarafa mı gitmiş?
We gotta regroup with whoever's left out there.
Rahmetli'nin silahını değiştirdim.
Corporal Dunn, take point.
Gelin gelin.
Door! Door! Or we will fire on you! I don't remember the damn corner sign, all right?
Dost bu dost.
I'm just a runner. Don't shoot!
Kıyafetinden anladım, dost bu.
The proper response is Texas, soldier. What do you got?
Colonel Marshall's assembling a task force at Whiskey Hotel. You guys need to keep heading north. So where are you going then?
Ha.
Tell everyone else. Get to Whiskey Hotel. Go!
Tamam.
Man, let's go. Done. You're up.
Önden sen mi? Önden ben gidiyorum.
I got our six.
Buradan bir sesler geliyor lan. Bu düşman var burada. Amerikan askerini indirmişler bak.
Star.
Bak ben dedim ama. Ben dedim mi demedim mi?
Let's go!
Gelin gelin. Oğlum.
They're dead, right?
Room clear. Let's go.
Gelin buradan mı gideceğiz?
There's the Eisenhower building. Whiskey Hotel's on the other side.
Oh, man, we gotta go out there.
Viski otele gideceğiz beyler, gelin. Düşman mı lan bu?
Done. Check the vitals. We'll cover you.
Düşman askeri lan bunlar değil mi?
No, he's a goner. He's a goner.
Öldü oğlum, onu bırakın. Bunlar düşman mı?
Three tangos.
Stay low. Move into position.
Tamam ben atıyorum.
Clear shot.
Move up.
Ben de mal gibi bakıyorum lan.
Guys inside.
What about him?
I got our six. Go. Clear. I don't know what's worse, man. Dodging falling helicopters or freezing my ass in this monsoon.
We're Oscar Mike. Let's go.
Adamların dibinden gittim lan.
Watch for movement.
Gelin beyler.
Feet dry.
Aha. Ne yazıyor burada?
Cut the chatter. Ramirez.
Seal of the President United.
Check out the seal on this door. I thought the president's bunker was under the West Wing.
No, that's just for tourists. This must be the real thing. Open it up.
Dün ister sen burası hurdalığa dönmüş.
Real or not, this place is history.
Umarım zamanında çıkmışlardır buradan.
Hope they got out in time.
Vay yavrum vay. Whiskey Hotel gün beş. Er James Ramirez Ranger alayı Washington D C A B D. Hala er miyiz oğlum? Bizim rütbe atlamamız lazım lan.
Hustle up! Get to Whiskey Hotel! Move!
Hadi Whiskey Otel'e gidiyoruz, gelin.
Keep hitting them with the two forty Bravos! Get more men moving on the left flank!
Oo.
Sir, what's the situation here?
You're looking at the high ground, Sergeant! There's still power in the White House! That means we still have a way to talk to Central Command, if we can retake it!
Beyaz Saray.
Now get your squad moving up the left
Ölürüz den gitmeyelim biz. Ha şu taraflardaydık bak biz şurada savaştık arkadaşlar, buraya geldik. Oğlum bu ne?
We need to punch through right here.
Gelin beyler gelin. Kanattan girdim ben. Bak kanattan girince arkadan onlar da bana girdi, tövbe estağfurullah. Hadi Beyaz Saray'ı alacağız, gelin gelin. Oğlum siz salak mısınız lan? Savaşmayı bilmiyorsunuz ya. Adamlar ayı gibi sıkıyor bize. Aha. George Washington'ın portresi duruyor bari. Ha, vay, gizli kapı mı açılıyor oradan?
Sarge, are you reading this?
Tamam oğlum, nereden gideceğiz? Açın kapıyı. Allah! Herif ölmedi lan, bomba attım ben sana. Oğlum. Gelin beyler gelin. Ah. Ah.
Oğlum şu silah kodum oturtuyor ya. Bak. Tek atıyor vallahi. Bekle lan. Hadi foley. Viski oteldeyiz. Ay buradalar. Oğlum bu ne? Çok zor burası. One minute diyor hadi. Hadi çatıya varmalıyız. Ne oldu lan? İşaret fişeklerini kullanıyoruz. Buradayız kardeş. Buradayız. Vurmayın buraya. Ha F on altılar geçti jetler.
So,
Anasını Moskova'ya ne zaman gidiyoruz? Vay intikam almaya mı?
man, I know we're gonna burn it down when we get there.
When the time's right, Corporal.
Zamanı gelince.
When the time's right.
Anasını şey yapmışlar arkadaşlar. Anasını ağlatmışlar vallahi Amerikan'ı. Whiskey Otel'e geri dönüş diyor. Başarım da kazandık. U S Army Rangers Air James Ramirez.
It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover.
Zor bir hafta oldu beyler. Hmm, ederiz kesin. Yıllar sonra anca.
I've got a blank check
And we're gonna use every cent of it killing Makarov.
Aynen öyle.
Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians.
Kesin öyledir itolit.
We use precision.
Kesin öyledir itolit. Shepard çok böyle arkadaşlar yavşak değil mi?
There's an evil man hiding in these shadows, and we're gonna bring him into the light.
Size de öyle gelmiyor mu? Konuşmalar falan.
Once his face is revealed, we will write history, gentlemen.
Adamda bir ipnelik var gibi de hadi hayırlısı bakalım. Amerika'yı kurtardık abi.
These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Amerika artık bitti. Afganistan'da mıyız?
Sounds like we gotta be in two places at once.
Impossible?
Baba bak.
Not for the one four one.
Fotoğraflarını ya- yakalamışlar.
fifty fifty chance to take out Makarov, eh?
Havalanı katliamındaki.
Captain Price, request permission to take the safe house with Roach.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now.
Oo, Af Afganistan'da arkadaşlar.
Strange.
Ee,
Could have sworn we ended this war yesterday.
tuhaf sadece evine. Rusya Gürcistan sınırındayız arkadaşlar. Makarov'un evine baskın düzenleyeceğiz. Hem de Ghost Race'te.
Makarov on site.
Evet arkadaşlar. Burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine bir efsane bölüm bizi daha bek bizi daha bekliyor. Ee, bu bölümde de Amerika'yı kurtardık artık. Herhalde önümüzdeki oyunlarda da işte e, diyor ya Moskova'ya ne zaman gideceğiz diye, orada da intikam alacağız herhalde. Yeni çıkan oyunlarda sanıyorum öyle olacak. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Video beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.